Tıbbi görüntü işleme, yapay zeka uygulamaları için son derece uygun bir alan. Önerim, radyolojik taramalarda kullanılan bilgisayarlı tomografi, B T taramalarının otomatik olarak incelenmesi ve olası anormalliklerin tespit edilmesi üzerine odaklanan bir proje olabilir. Bu proje için bir yapay zeka modeli oluşturulabilir ve bu model, tarama sonuçlarını analiz edebilir ve verdikleri sonuçları karşılaştırmak için önceden hazırlanmış taramalardan yararlanabilir. Bu şekilde, bir doktorun teşhis ve tedavi sürecini hızlandırmak mümkün olabilir. Ayrıca, proje kapsamında, taramalarda analiz edilen verilerin güvenliğini sağlamak için de bir güvenlik algoritması uygulanabilir. Bu proje, hem tıp alanında hem de yapay zeka alanında gerçekten yararlı bir çözüm olabilir.